Yok, ben yapamayacağım.
Saçmalama.
Can, ne yapacağım ben şimdi? Üf, bunlar bir sürü soru soracak. Ben adımı bile hatırlamıyorum. Yer bunlar beni.
Sen sakin ol, güzel güzel otur sadece. Gerisini bana bırak.
Arkadaşlar lütfen sakin olun. Hepiniz hoş geldiniz. Buyurun oturun. Buyurun, hoş geldiniz.
Ya sen sus, ben halledeceğim. Sen otur güzel güzel. Dik dur. Kambur durma.
Buyurun.
İlk kez Yunanistan'la karşılaşmışsınız, öyle mi?
Evet arkadaşlar, buna yurt dışında tesadüf eseri tanışan iki Türk'ün birbirine ısınması diyebiliriz.
Milyonların hayran olduğu bir adamın gözünde sizi bu kadar özel kılan şey nedir Ayşegül Hanım?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ee, şey, aslında bunu Can'a sormamız daha doğru olur. Evet. Nedir beni senin gözünde bu kadar özel yapan? Canım.
Muhtemelen sevgilimin unuttuğu şey ne kadar masum ve sevimli olduğu. İşte benim gözümde onu bu denli değerli kılan şey de bu. İyi misin?
Kızım ne yapıyorsun?
Ay, çok özür dilerim gerçekten. Bir saniye hemen temizleyeceğim. Ya neden böyle oldu bilmiyorum gerçekten. Limuzin tuttu herhalde. Masum ve sevimli. Vay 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 vay.
Şşş.
Evlilik kararınız çok ani oldu. Başta hayranlarınız olmak üzere herkes şokta. Bu kadar ani olmasının özel bir nedeni mi var?
Ne diyor bunlar be?
Kesinlikle düşündüğünüz gibi bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir karar almamdaki tek sebep bu kadını deliler gibi seviyor olmam.
Ah! Ah! Vicdansız! Siz kimin evinden kimi kovuyorsunuz?
Kendi evimden seni.